Oda mı büyümüş, ben mi küçülmüşüm? Böyle bir ekranda bir değişiklik var. İlginç. Efendim ben 13 yaşındayken Linkin Park'ı hayatımda ilk defa dinledim. Linkin Park'ı ilk defa dinlediğim zaman kafada bir şey attı. O günden beri ben ben değilim. O gün bir şey oldu. O gün bir şey oldu yani. Kesin. Yatıyorum Linkin Park, kalkıyorum Linkin Park, habire Linkin Park dinliyorum. Linkin Park, Linkin Park, Linkin Park. O kadar bir Linkin Park dinlemişliğim var ki benim hayatım boyunca. Hey hey eski günler. Lise hayatım boyunca ben epey bir Linkin Park dinledim. Yalan yok. Yani öyle böyle değil. Sabahtan akşama defalarca kez albümleri döndüre döndüre dinlediğim olmuştur. Sonrasında üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavına girerken hazırlık zamanında da çok fazla müzik dinliyordum. Ama üniversiteye gittikten sonra benim Linkin Park hayranlığımda hafif bir düşüş yaşandı. Çünkü gerçek bir hayatım olmuştu o zaman. Yani artık kafamın içinde yaşamıyordum. Dışarıda yaşanacak bazı şeyler vardı. Ve her ne kadar ondan sonra da Linkin Park dinlemeye devam etsem de eskisi kadar dinlemiyordum. Hatta Türkiye'ye geldikleri zaman çok kısa bir hikaye, çok kısa bir hikaye öylesine anlatacağım ve geçeceğim. Eskiden olsa hemen sahne önünden bilet almak için elimden geleni yapardım. Ama onlar geldikleri zaman hiç öyle bir niyetim olmamıştı ve ben onlara bilet almak yerine Kaiser Chiefs'e bilet almıştım zamanında. Aslında çok da işe yaradı biliyor musunuz o? Çünkü insanlar Linkin Park için sıraya girdiğinde öncesinde Kaiser Chiefs çıkacaktı. Kaiser Chiefs için herhangi bir sıra yoktu ve ben tek başıma gidip önden izleyecektim. Çünkü arkadaşlarım o zaman fakirdi benim. Hiçbir şey de değişmemiş ha. Ve tabii onlar bana katılamadığı için sadece önde izleyecek olan kişi bendim. Ve Kaiser Chiefs için sıra yoktu. Gittim en önden izledim. Kaiser Chiefs iner inmez daha biz orayı boşaltmadan Linkin Park sırasını içeri almaya başladılar. Ve Linkin Park'ı da en önde bedavaya izlemiş oldum. Hayatımdaki en büyük çakallıklardan bir tanesidir. Helal bana be. Şimdi şöyle bir şey var. Bu arada pijama. Linkin Park severken biz zamanında hepimizin toplaştığı forumlar vardı. Yani öyle tek başıma değildi aslında bazı şeyler. Biz de toplanmıştık. Şimdikiler kadar olmasa da bizim de böyle bir ortamımız vardı yani. Hala da bu arada o forumlardan tanıştığım insanlarla arkadaşlığım devam ediyor. Plot twist, hala arkadaşım varmış. Her neyse noktaya geleyim hemen. Ben o zamanlar gerçekten bu Linkin Park hayranlığı sırasında yani bende bir terslik olduğunu falan düşünüyordum. Niye biliyor musunuz? Çünkü inanılmaz bir takıntı haline gelmişti benim için ve o dönemlerde bu tür saplantılı hareketler hiçbir şekilde kabul görmüyordu. Ama o zamandan bu zamana bir şeyler değişmiş ve buna şirin bir isim bile bulmuşlar. Süper hayranlık. Gelin başlayalım.
Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Bu video benden istenen bir video. Yani açıkçası oturup da ben bu konu hakkında bir video hazırlayayım gibi bir düşüncem yoktu. Ama bu istek geldiği sıralarda aynı zaman içerisinde bir de YouTube'dan bir analitik sayfası geldi. Ve bu analitiklere göre ve çıkarılan raporlara göre size de göstereceğim zaten. Söylenen bazı şeyler biraz garip gelmeye başladı ve dedim ki hakikaten oturayım bu konu hakkında bir video hazırlayayım. Bu konuda benim de öğrendiğim yeni şeyler oldu açıkçası. Mesela insanların bunu profesyonel bir hale getirmek amacının nasıl bu kadar desteklendiğini, neden bu kadar desteklendiğini gördüğümde inanamadım. Ama göreceğimiz günler varmış. Neyse. Süper hayranlık denildiği zaman tam olarak tanımına geleceğim birazdan ama benim aklıma hep o 90'lardaki Müslüm Gürses'in kendilerini kesen hayranları geliyor. Eminim benimle aynı dönem çocukluğunu yaşamış olan birçok insanın da aklına gelecek olan şeylerden bir tanesi budur. Çünkü o zamanlar haberlerin en büyük konusuydu. Böyle bildiğin ana haber bültenlerinde falan şiddete meyilli, arabesk seven, Müslüm Gürses konserlerinde kafalarında bantlarla böyle kendilerini jiletleyen bir takım garip insanlar vardı. Ve bunu o kadar çok haber yaparlardı ki özellikle de bu kişiler herhangi bir şiddet olayına karıştıkları zaman hemen bu adam da Müslümcüymüş zaten şeklinde bir olayı bağladıkları nokta olurdu. Şimdi herkes Müslümcü ama vay be. Nereden nereye? Bir de süper hayranlık denildiği zaman hep aklıma holiganlar gelir. Onlar da şiddete meyilli, böyle taraftarlığı bir başka boyuta götüren insanlar, fanatikliği bir başka boyuta götüren insanlar. Hatta bu konuda çok da güzel bir film var. Onu da izlemediyseniz diye ekleyeyim, mutlaka bakın. Ama eminim herkes izlemiştir çünkü herkese bedava dağıtıyorlardı filmi bir ara. Bende de var. Yani bizim zamanımızda biz büyürken bir takıma veya bir müzik grubuna, bir sanatçıya olan hayranlık hiçbir zaman hoş görülmedi. Hiçbir zaman böyle ya aslında gençler de buna bu kadar meylediyor, bundan işte keyif alıyorlar, hepsi bir araya geliyor, kendilerine bir işte ortam oluşturuyorlar falan demedi. Herkesin içerisinde böyle bir yarın öbür gün birisi birini kesecek gibi bir düşünce vardı ve herkes bundan çekiniyordu açıkçası. Tabii Linkin Parkçılar kimseyi kesmemiştir eminim ama yine de kendine faça atan çok fazla insan vardı, hatırlıyorum. Böyle nal gibi şeyler sararlardı bileklere onları saklamak için. Şimdi hepsi cici olmuş. Üstüne bir de desteklenen bir şey olmuş. Sadece işte kabul gören bir şey değil. Baya baya destekleniyor. YouTube tarafından, TikTok tarafından, diğer platformlar tarafından sürekli desteklenen bir şey haline gelmiş. Şimdi Merriam-Webster'a göre süper hayranlık ne demekmiş? Hemen ona bir bakalım. Bu arada Merriam-Webster sayfası da herkesin kendine örnek aldığı bir referans noktasıdır. Onu da söyleyeyim. Süper hayranlar aşırı hevesli ve kendisini adamış hayranlara denmekte. Yani bir şeyi seviyorsun ama biraz fazlasıyla seviyorsun. Biraz fazla anlam yüklüyorsun olayı diyorlar. Ama tabii eminim çoğu insan şu anda yani bu kadar basit bir anlamı olmadığını tahmin edebiliyordur. Çünkü öyle bir şey değil yani. Çünkü işte Ben bu grubu çok sevdim de onun süper hayranı oldum diyemeyebiliyorsun. Seni bile kabul etmeyebiliyorlar. Çünkü bu gatekeep denilen mevzu çok baskın oluyor bu tür ortamlarda. Ben senden daha fazlasını bilirim, ben senden daha fazlasını dinlerim, ben senden daha fazla hayranım şeklinde konuşacak çok fazla agresif insan bulabilirsiniz bu tür ortamlarda. Benim süper hayranlarla olan ilişkim ne yazık ki o kadar da güzel olmadı ve biraz garipti açıkçası. Lilo TV için videolar hazırlarken bahsi geçen bir grup var. Şimdi ismini burada söylemeyeceğim çünkü delleniyorlar falan. Bu grup hakkında önceden bir video hazırlamıştım. Grupla ilgili grubun tarafından baktığım bazı videolar hazırlamıştım. Yani açıkçası grupla alakalı herhangi sıkıntılı bir şey hazırladığımı söyleyemem. Ama öyle bir grup hayranı var ki bu grubu destekleyen. Grup hakkında konuştuğum zaman güceniyorlar. Grup hakkında konuşmadığım zaman güceniyorlar. Grubun alakasının olmadığı bir konu hakkında konuşurken aynı odada aynı zamanda bulundukları için onlardan bahsetmediğim için yine güceniyorlar. Grup hakkında konuşmayacağım, tamam artık beni rahat bırakın dediğim zaman daha çok güceniyorlar. Grupla alakalı hiçbir şey söylemediğim bir anda çıkıp sen nasıl bunu böyle yok sayarsın diye daha fazla güceniyorlar. Her şeye güceniyorlar. Direkt olarak işte grubun şirketine şikayet edeceğim. Senden para alacaklar, başkalarından para aldılar, senin kanalını bitireceğiz, sana şöyle yapacağız, sana böyle yapacağız şeklinde saçma sapan ve hiçbir şekilde gerçeğe varmayacağı %100 belli olan tehditlerle bana saldırmaya çalışan 3-5 tane ergenden bahsediyoruz. Eminim şimdi bundan da alınacaklar. Grubu seven insanlar, ben bu tür açıklamalar yaptığım zaman işte daha artık bu grupla alakalı fazla bir şey paylaşmayacağım çünkü çok fazla böyle saçma sapan insan dadanmaya başladı dediğim zaman biz seni çok iyi anlıyoruz, lütfen onları kafana takma falan deyip gayet destekleyici şekilde mesajlarını attılar, yorumlarını yaptılar, beğendiler ve videoları izlemeye devam ettiler. Onlar hayatlarına devam etti bir şekilde ama bu bir grup manyak takıldı kaldı mesela. Gitmiyorlar, ne yaparsan yap gitmiyorlar. Aynı insel gibiler bunlar da. Üzülüyorum açıkçası. Kızamıyorum da. İnsellere kızıyorum ama bunlara kızamıyorum. Mesela bu çocuk zannediyor ki birisi çıkıp Kore'den gelecek ve bana dava açacak ve benim donuma kadar alacaklar falan. Böyle bir sanrısı var çocukta. Veya işte benim kanalımı kapatacaklar. Beni şeyle tehdit eden olmuştu. Biz hepimiz toplanıp gidiyoruz falan demişlerdi. Şöyle bir 5 kişi falan gitti. Bayağı bir üzülmüştüm o zaman. Yavrum siz ne yapıyorsunuz falan diyemiyorsun. Şimdi bak, çocuklar benim dava edilebileceğime veya benden bir şey alınabileceğine inanıyorlar. Ama benim onları gerçekten tutup dava edebileceğime inanmıyorlar. Tut ki ben bu bana yapılan tehditleri alıp ciddiye alıp götürüp şikayet etseydim ki edebilirdim de, ortada davalık şeyler vardı çünkü. Senin adresini bulacağız, seni işte şöyle yapacağız, seni böyle yapacağız şeklinde baya baya tehdit edenler olmuştu çünkü aralarında. Ben bu çocukların söylediklerini ciddiye alıp gerçekten polise gitseydim 2 gün sonra abla ne olur yapma, annem bana böyle yapar, babam bana böyle yapar diye ağlayacaklar biliyorum. Kendi götüne bakmadan bir de beni tehdit ediyor. Kore'den birileri gelip benim donuma kadar soyacakmış. Süper hayranlık deyince sizin aklınıza ne geliyor ama benim aklıma artık bunlar geliyor. 90'ların Müslümcüleri, bugünün Peki bu hiçbir zaman hoş görünmeyen, hoş karşılanmayan ve yaptıklarının yanlış olduğu söylenilen haberlere kadar taşınılan insanlar ne oldu da 2000'lerin ortalarından sonra bir anda bu kadar övülmeye başlandı veya neden özellikle 2020 ile birlikte bu olaylar neden bu kadar övülmeye başlandı? Şimdi hemen o noktaya geleyim. Size bir iki tane istatistik göstereceğim. Çok fazla da değil. Z kuşağının %61'i kendisini bir şeyin veya bir kişinin çok büyük veya süper hayranı olarak tanımladığını kabul ediyor. %61. Gençlerin %61'i, bu şeye katılan gençlerin %61'i kendilerini böyle görüyorlarmış. Fan kültürü içeriklerine ilgi çok fazla. Şu anda profesyonel fan çağındayız. İzleyiciler film, televizyon ve spor gibi konuların ayrıntılı olarak ele alındığı içeriklere ulaşmak istiyor. Bu isteğin gelişmesinde YouTube ve podcastlerin yükselişi de etkili oldu. Bunlar sayesinde fan odaklı içerik üreticileri giderek daha ilgili hale gelen bir kitleye düşüncelerini ve fikirlerini paylaşabiliyor. Z kuşağının %61'i kendini birinin veya bir şeyin çok büyük hayranı ya da süper fanı olarak tanımlıyor. Bu pezevenkler para kazanacak diye çocukların algılarıyla oynuyorlar. Bunun başka bir açıklaması var mı? Bence yok. Varsa siz söyleyin. Yani sırf daha fazla video izlensin, daha fazla reklam gösterilsin ve daha fazla insan bundan para kazansın diye bu tür saplantıya gidebilecek düşüncelerin önü açılıp böyle şirin kelimelerle profesyonel hayranlıklar, süper hayranlıklar, şirin hayranlıklar, şapşik hayranlıklar diye çocukları resmen bu tür şeylerin içine atıyorlar. Bunu niye paylaşmışlar biliyor musunuz? Yani eğer sen de bunları takip edersen, buna göre içerik hazırlarsan daha fazla izlenirsin, daha fazla para kazanırsın diye insanları teşvik etmek için hazırlamışlar. Profesyonel fan çağı. Görecek günümüz varmış demek ki. Müslümcüler kazandı. Düşünsenize 90'larda yaşarken karşıdan bir Müslümcü falan geliyor ve tipinden de belli. Çünkü Müslümcüler hep böyle kulağında dinleyerek gezerdi falan. Onları görünce yolumuzu değiştirirdik korkudan be. Her an böyle bir şey saplayabilir diye. Ve şimdi bu tür düşünceler insanlara böyle saçma sapan mesajlar atmayı kendilerine hak gösterecek kadar saplantılı şekilde çocukların bir fikre sahip olmasına sebep olan düşünceler daha fazla para kazandırdığı için destekleniyor. Kusura bakmayın, siz ne düşünüyorsunuz süper hayranlık hakkında bir fikrim yok ama ben açıkçası çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm ya. Daha fazla üzüldüğüm başka bir şey daha var. Z kuşağının %90'ı kendisini başka bir yerde gibi hissetmesini sağlayan videolar izlediğini söylüyor. %90'ı. Z kuşağının %90'ı kendisini başka bir yerde hayal ettirecek, başka bir yerdeymiş gibi hissettirecek şeyleri izlemek istiyor. Ve ne yazık ki bunun psikolojide bir karşılığı var. Ve o kadar da güzel, şirin, şapşik bir karşılık da değil. Bayağı hastalığa giden bir şey. Yani aslında çok görmemek lazım çocuklar böyle gerçeklik falan değiştirdiklerini düşündüklerinde, böyle işte reality shift ettiklerinde, işte başka şeyleri hayatlarına çektiklerini düşündüklerinde veya gidip işte Hogwarts'ta falan 9 ay yaşadım şeklinde hayaller kurduklarında çok görmemek lazım.
Gerçekten. Aynı raporun içinde bu da. Biz nereye gidiyoruz ya? Vallahi biz ne yapıyoruz? Sonumuz ne? Gerçekten şu an biraz boomer gibi konuşacağım ama çocukların hali ne olacak ya? <laughs> %90'ı. Öbür %10'unun bir hayatı varmış. Ben en çok ona şaşırıyorum. Nasıl bir hayatları var acaba? <laughs> %90 ne demek hacı? %90. İçinde bulunduğu ortamdan sıyrılıp gitmek istemek ne demek ya? Anormal bir şey yok mu? Siz bir anormallik görmüyor musunuz? Bir tek ben mi kafamın içinde çıldırıyorum şu an? Lütfen bana bir şey söyleyin. Profesyonel hayranlıklar, farklı yerde olmak için video izleyen çocuklar. Bayağı bildiğin geleceğin profesyonel katillerini yetiştiriyoruz biz şu an. Çok sinirlendim. Çocuğum yok, ben derdine düştüm. Bir de üstüne üstlük bugün ayrı bir şey daha yayınlanmış. Bilmiyorum ne kadarı gerçek ne kadarı yalan ama bunu da hemen videoya ekleyeceğim. 18 Ocak 2023 Türkiye'nin IQ'sunun 89'a düşmesi şeklinde bir haber. Ben önceden 86 idi falan diye okumuştum ama neden 89'muş falan onu bilemiyorum. Her ne kadar kaynak o kadar da böyle şey gelmese de yine de söylenen şey şu. Dünya Nüfus Raporu 2022 açıklandı. Dünyanın en zeki ülkeleri sıralaması da ortaya çıktı. Rapora göre geçtiğimiz yıl IQ ortalaması 90 olan Türkiye'nin ortalaması 1 puan düşerek 89'a geriledi. Şimdi ben şey demiyorum işte insanlar oturup videolar izledikleri için gerizekalı oluyorlar falan demiyorum. Ama bir terslik var. Desteklenen psikolojik rahatsızlıklarla insanların IQ'sunun gerilemesinin kesin birleştiği bir nokta vardır. Yani bir çocuğa sen tut maladaptive daydreaming'in çok iyi bir şey olduğunu söyle ve diğer insanlara da buna göre videolar üretmesini söyle. Ondan sonra da IQ'lar neden düştü? Bir neslin IQ'sunun küçülmesinde tabii ki de sadece dediğim gibi videoların etkisi yoktur. Yani yaşam koşullarının kötülüğü, işte insanların yeteri kadar sağlıklı beslenememesi, iyi bir hayat yaşayamaması, iyi bir eğitime sahip olamaması, her türlü şey buna sebep oluyor. Bunun da çok iyi farkındayım. Ama zaten bu kadar çok sıkıntı çeken bir insan topluluğuna tutup da sen işte çocukların dikkatini dağıtacak bir video yap diye rapor çıkarmak da ne bileyim biraz sanki orospu çocukluğu gibi geldi bana. Söylendikçe söylenesi geliyor insanın. Daha fazlasını da söylemeyeyim. Siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Özellikle de süper hayranlık aslında böyle daha masumca bir şey mi? Yoksa böyle hakikaten manyaklığa giden bir yanı var mı? Şimdi eminim, çok eminim birçok insan diyecek ki işte gerçek hayranlık bu değil, işte gerçek İslam bu değil falan. Bu şekilde konuşacak olan çok fazla kişi var, farkındayım. Öğrenmek istiyorum. Yani bunun gerçek hayattaki karşılığı nedir? Sadece benim gördüğüm deneyimlere göre değil de hani sizin gördüğünüz başka şeyler varsa siz de söyleyin. Deneyimlerimizi paylaşalım. Hani ortada bir terslik varsa hepimiz bunun farkına varalım en azından. Ama eğer ortada bir terslik yoksa sadece benim başıma gelen bir manyaklıksa onu da bileyim. Kendimi ona göre koruyayım. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.